Hoş geldiniz beyler. Bugün yeni vatana doğru geçiş yapılacak. 7 Mart'ta. 7 Mart ve 9 Mart arasında olacak. 2 gün. Bunu bilgilendirmek için kısa bir video yapacağım. Bir arkadaş sormuştu bunu bana. Yeni vatana nasıl geçiş yapacağız falan filan. Arkadaşlar burada mağazada bölge taşıma diye bir şey var. 250 katkı puanla alabiliyorsunuz. Bunlar seviyenize göre değişiyor. Ben en son listesini atacağım size. Hatta dur şöyle yapalım. Arkadaşlar geldim. 15 ve 17 seviye için arkadaşlar bir tane istiyor. 18 ve 19 seviye kraliçeye sahip belediye insanlar 2 tane istiyor. 20'ye 3 tane istiyor. 21'e 4 tane istiyor. 22 kraliçeye 6 tane istiyor. 23'e 8 tane istiyor. 24 kraliçeye sahip 10 tane istiyor. 25 kraliçeye sahip 15 tane istiyor. Ben mesela 24 kraliçeyim. 10 tane istiyor benden. Eğer server değiştirmek istiyorsam. Bunu en son SS olarak da videonun sonunda paylaşacağım. Durdurur bakar SS'ini falan çekerseniz. Hemen aslında bu videoyu biraz daha hızlı çekmem lazımdı. Çünkü 250 puan kolay kolay birikmiyor. Yani elmas'ta da artık bağış yapmanız lazım. Bilmiyorum nasıl geçiş yaparsınız. Buradan elmasa basmanız lazım. Artıyor da sürekli. Sadece katkı puanlarıyla oluyor. Markette alınıyor mu? En ufak bir fikrim yok. Ona da hızlıca bakalım. Ben alınmıyor diye biliyorum ama bir hızlıca kontrol ederim beyler. Çünkü oyun oynuyorsanız gerçekten aktif bir şekilde geçmek isteği falan oyun onu biraz ayarlamış. 2 gününüz olacak arkadaşlar geldikten sonra. Büyük ihtimal onunla birlikte ben paket geleceğini düşünüyorum. Çünkü oyun ne getirirse onunla alakalı direkt paket getiriyor anında. 7 ve 9 Mart herhalde 2 gün olacak arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimal. Benim baktığım kadarıyla yok beyler. Etkinlik gelince gelebilir. Bölge taşıma arkadaşlar var burada bir tane. Uuu, çok pahalı lan. 84 TL arkadaşlar, 85 TL. Burada bir tane veriyor. Bölge taşımak istiyorsanız. Yanına da ekstra şeyler sokmuş daha pahalı olsun diye. Bir tane burada bulabildik arkadaşlar. Biraz daha bakayım. Burada elmas al falan filan. Faydalar da yoktur. Etkinliklerde zaten yoktur. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videonun sonuna da en son yeri paylaşırım. O SS'i paylaşırım, bakarsınız.